Merhaba arkadaşlar, Duydunuz mu kanalına hoş geldiniz. Quinta da Regaleira, Portekiz'in en gizemli yerlerinden biri. Tapınak şövalyelerinin yaşadığı, sonrasında da iddialara göre gizemli toplantılara ev sahipliği yapan Quinta da Regaleira turistlerin akınına uğruyor. Sebebi ise şöhretine neden olan gizemi. Quinta da Regaleira, Portekiz'in en dikkat çekici yerlerinden biri. Bu tarihi kule yüzlerce yıl önce tapınak şövalyelerinin yaşadığı bir kuleydi. Bu şövalyeler Avrupa tarihi açısından da büyük öneme sahip savaşçılardı. Haberin detaylarına geçmeden hemen önce çok kısa bir sürenizi ayırarak kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Orta Çağ boyunca önemli bir konuma ve güce sahip olan tapınak şövalyelerinin kullandığı bu tarihi kule, Portekiz'in turistik Sintra bölgesinde bulunan Quinta da Regaleira olarak adlandırılıyor. Ayrıca UNESCO Dünya Mirası listesinde de yer alıyor. Gotik mimari örneğini yansıtan kulenin görüntüsü de epey dikkat çekiyor. Dışarıdan bakıldığında sahip olduğu ürkütücü görüntü aynı zamanda bir şöhret de sağlıyor. Spiral yapıda inşa edilen Quinta da Regaleira Kulesi, tapınak şövalyelerinin ardından inanışa göre gizemli toplantıların da gerçekleştirildiği bir yere dönüştü. 12. yüzyılda inşa edilen Quinta da Regaleira Kulesi'nin en ilgi çekici yanı ise geçmişte burada gerçekleştirilen gizemli toplantılara dair ipucu elde etmek. Ne yazık ki bilgi almak oldukça zor. Ancak tapınak şövalyelerinin gerçekleştirdiği bu toplantılara dair elimizde pek bir bilgi bulunmuyor. Zira bu şövalyeler sır saklama konusunda da iyi bir şöhrete sahiptirler. Haçlı seferleri sonrası önemli bir güç elde eden tapınak şövalyeleri sır saklama konusunda oldukça dikkatliydi. Ancak dönemin Avrupa'sına yön veren bu topluluğun bu bölgeyi kendisine mesken tuttuğu bilinen bir gerçek. Peki arkadaşlar, önemli bir tarihi değere sahip olan bu kule hakkında sizler neler düşünüyorsunuz? Sizce de kulenin mimarisi de tarihi kadar gizemli durmuyor mu? Bu ve bu tarz haberlerden anında haberdar olmak isterseniz kanalıma abone olup yukarıdaki bildirim çanını aktif etmeniz yeterli. Görüşmek üzere.